Herkese merhaba, ben Şeyma. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Anneler Günü için bir e, kart, üç boyutlu kart yapacağız. E, hemen şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir kart. Üzerine iki tane kalp koydum. Bu parlak kartonlardan kırtasiyelerde bulabilirsiniz. İsterseniz bu tatlı mı tatlı, sevimli e, kartın yapımına hemen başlayalım. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Boyamaları ve çizimleri oldukça amatör yapmaya çalıştım. Çünkü annelerin gözünde hala biz büyümeyen çocuklarız. O yüzden istedim ki böyle çocukça bir şeyler olsun, masum olsun. O yüzden çok fazla böyle kendinizi kasmayın çizim konusunda. Hemen yapımına başlayalım.
Neler yaptığımdan bahsedeyim. Şöyle bir karton var. Bu kartonlardan kenarlarını şu şekilde keserek böyle bir kart elde ettim. Önüne yine farklı bir renkten, şöyle parlıyor göstereyim. Farklı bir renkten kalpler yaptım. İki tane. Şimdi bunun içerisine daha önceden ben bir şey yapmıştım ama çok istediğim gibi olmadı. O yüzden içerisini tekrar bir kaplamam gerekecek. Onu yapacağım. Daha sonra böyle bir anne kız yaptım. Bunu bilerek bu kadar amatör çizdim. Yoksa çizim yeteneğim bu kadar <laughs> kötü değil gerçekten. O yüzden çizim yeteneğiniz yoksa amatör bir şeylerin daha hoş duracağını düşünüyorum. Bu şekilde bir çizim yapabilirsiniz. Sadece şu el kısımları tutuyor. Bunları orta kısma koyacağım ve etrafını süsleyeceğim. Öncelikle buna uygun bir karton keselim. Şöyle beyaz bir karton kestim. Yağmur yumru da kesebilirsiniz. Önemli değil. Çünkü kenarlarını şu şekilde bu parlak şeylerden geçireceğim. İsterseniz siz direkt kartonun üzerine yazabilirsiniz ama dediğim gibi ben deneme amaçlı daha önceden farklı bir şey yaptığım için kartona biraz zarar verdim. Şimdi şöyle şeritler kestim. Bu arada bunları nasıl böyle tırtık tırtık kesiyorsun diye, diye sorarsanız böyle tırtık tırtık makaslar var. Kırtasiyelerde satılıyor. Böyle üç lira beş lira bir şey. Bununla kesiyorum. Şöyle ortadan ikiye bunu keseceğim. Parçaları şöyle kenar kısımlara yapıştıracağım.
Şimdi anne ve kızı orta kısma yapıştıracağım. Bunun için bir belirginlik yapmam lazım. Şöyle e, standlar hazırlıyorsunuz. Böyle düz bir şey kesip onu önce üçe katlayıp şu şekilde. Sonra üçe katladığınız altta kalan kısımları ikiye katlayıp bu şekilde standlar oluşturuyorsunuz. Sonra işte bunu annenin eteğine mesela bir tanesini yapıştıralım. Bir tanesini kafasına yapıştıralım annenin. Kız için var şu. Şimdi kızın kafasına ve bir tane daha olması lazımdı. Neyse bulamadım. Şimdi o bir taneyi beraber yapalım. Şöyle ince bir şerit kesiyoruz. Üçe katlıyoruz. Altta kalan kısımları da ikiye katlıyoruz ve stand oluşturmuş oluyoruz. Bu boyut kazandırıyor tabii ki de. Şimdi kısımları sürelim. Evet, anneyi yapıştırdım. Şimdi kızı yapıştıracağım. Ona da böyle minik minik sürelim. Şöyle yan tutalım. Hani açıldığındaki ayarı verebilmek için. Şimdi annemizden yukarıya şöyle birkaç tane kalpler yapıyorum ben. Bunları da gelişigüzel boyuyorken boyam bitti. Ondan sonra şimdi balonlar yapacağız. Üç boyutlu. Bu balonları kız tutacak. Evet, şimdi burada balonlarımız var. Bu balonları renkli renkli boyayacağım. Evet, balonlarımı boyadım. Şimdi hemen makasımı alıyorum ve bir stand daha oluşturuyorum. Evet, şöyle bir görünüm vereceğiz. Hepsini bir standta toplamaya çalışacağız. Bakalım. Stand yapmak için yine kenardan büküyorum. Sonra altlardan büküyorum. Ve uhumla yapıştırıyorum.
Evet, Anneler Günü için üç boyutlu kartımız bitti. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.